Adana'da ortağı olduğu fırına tahsilata gelen uncuyu arkadaşlarıyla birlikte aracının önünü motosikletle kesip silah zoruyla 139 bin TL'sini gasp ettiği öne sürülen iki şüpheli tutuklandı. Olay 11 Ekim Çarşamba günü Yüreğir ilçesine bağlı Seyhan Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre 24 yaşındaki Ali S. ortağı olduğu fırında sürekli un aldıkları 33 yaşındaki Mehmet Ağa'nın tahsilat dönemlerinde yüklü miktarda parayla gezdiğini fark ediyor. Bunun üzerine Ali S. ve arkadaşları 22 yaşındaki Süleyman Ş., 20 yaşındaki Adem Y. ve 21 yaşındaki Veysel A. tahsilat sırasında Mehmet Ağa'nın para yüklü çantasını çalmayı planladı. Mehmet A, Ali S'nin ortağı olduğu fırına tahsilata geldiği sırada gaspa uğradı. Motosikletle Mehmet Ağa'nın aracının önünü kesen Süleyman Ş. Tabanca doğrulttu. Ardından motosikletin arkasından inen Ali S. aracın arka kapısını açarak içerisinde 139 bin TL olan çantayı aldı ve şüpheliler motosiklete binerek olay yerinden kaçıp izlerini kaybettirdi. Mehmet Ağa'nın ihbarı üzerine Asayiş Şube Müdürlüğü Gasp Büro Amirliği ekipleri konuyu devraldı. Bölgedeki iş yerlerinde bulunan yaklaşık 100 adet güvenlik kamerasından 200 saatlik incelemelerde bulunan polisler olayı gerçekleştiren Ali S. ve Süleyman Ş'nin izine ulaştı. Bunun üzerine şüpheli şahıslar düzenlenen operasyonla yakalandı. Olayı gerçekleştiren zanlıların ardından Adem Y. ve Veysel Ağa'nın da plan kurma aşamasında olduğu belirlenip onlar da yakalandı. Şüpheli şahısların parayı eşit bir şekilde dağıttıkları ortaya çıkarken yapılan operasyonlarda çalınan paradan kalan 125 bin TL ve olayda kullanılan ruhsatsız tabancayla motosiklet ele geçirildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlılardan Ali S. ve Süleyman Ş. çıkarıldığı mahkemece tutuklanırken Adem Y. ile Veysel A. adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.